dokuz Nisan iki bin on altı Bayraktar T B iki Milli Mühimmat, Milli Akıllı Mühimmat MAM-L ile ilk atışını başarıyla yapmıştı. Şimdi ikinci atışı yapacağız. Yine harp başlığı takılı. Ee, Konya üçüncü Anadolu Jet üstünden havalandı Bayraktar T B iki yaklaşık e, bir saat önce. Şu anda da Konya Karapınar atış alanı üzerinde e, atış paterninde esas bacağa giriyor. Birazdan esas bacağı tamamlamasını mütakip taarruz istikametine dönecek. Şu şeyle gösterdiğim, bir saniye şöyle biraz uzaklaştırayım. Taarruz istikametine girecek hedefte. Şu anda hedeften on yedi kilometre kadar ötede. Kaç?
elli.
Of. Şey al. Termal al. Harikasınız beyler. Evet, evet. Kesme.